Az ilmi olup dünyadaki en sağır edici ses, acı çeken bir mazlumun suskunluğudur. Göze karanlık perde olamaz. Görmek istemeyen göze ışık ne yapsın? Dünya malına çok değer veren kişilerle arkadaşlık etmeye, fakir olursan hor görürler, zengin olursan kıskanırlar. Hiçbir işte gereğinden çok acele etme. Dikkatli olanlar kendilerini zor duruma girmekten korurlar. İlim bir noktaydı, cahiller onu çoğalttı. Çocuklarınızla yedi yaşına kadar oynayın. yedi yaşından on beş yaşına kadar arkadaş olun. on beş yaşından sonra istişare edin. Hiçbir zorluk, cesaretsizliğin zorluğu kadar zor değildir. Senin dünyandan elde ettiğinle pek fazla sevinme. Dünyanda elinden kaçanın arkasından da gam yeme. Senin sevincin Allah'ın huzuruna gönderdiğin, üzüntün de geride bıraktığından olsun. Meşguliyetin ahiretin için, himmetin de ölümünden sonrakinde olsun. Akıllı insan bu üç şeyi asla kimseyle paylaşmaz. Kendine yapılan kötülükleri, diğer insanlardan duyduğu sırları ve aile içi meseleleri. Kaderinde elden kaçırmayacağı bir şeyi elde etmek kişiyi sevindirir. Yine kaderinde asla elde edemeyeceği bir şeye ulaşamamak insanı üzer. Dünyada eline geçen şeye sakın çok sevinme. Halk iki sınıftır. Bir kısmı dinde kardeşin, diğer sırrını kendinden başkasına açma. Çünkü her nasihatçinin nasihat ettiği bir başkası vardır. Ebu Bekir hiçbir rüzgarın tesir edemediği bir dağ gibidir. Üç şeye riayet eden mesut olur. Nimet ulaştığında şükretmek, rızık kesildiğinde mağfiret dilemek, sıkıntıya düştüğünde çokça la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demek. Söz ilaç gibidir. Azı yaşatır, çoğu öldürür.
Sabah açlığına bir fincan. İbn Sina'nın öğretileri arasında özellikle dikkat çeken bir konu, belirli besinlerin vücuttaki hormon dengesini düzenleyebileceği fikriydi. Bazı tohumların özellikle kadın hormonal sistemi üzerinde düzenleyici etkiler gösterebileceğini savunurdu. Modern araştırmalar İbn Sina'nın bin yıl önce söylediklerini doğrulamaktadır. Fitosteroller, omega yağ asitleri, lignantlar gibi bileşenlerin hormonal dengenin korunması için bu tohum karışımının yanı sıra İbn Sina gözleri güneş ışığından korumayı, uzun süre yakın mesafeye bakmaktan kaçınmayı ve düzenli göz egzersizleri yapmayı önerirdi. Ayrıca gözlerin nemli tutulması için bol su içmenin önemine dikkat çekerdi. Uyku kalitesinin artırılması konusunda İbn Sina bu tohum karışımının akşam yemeğinden en az üç saat sonra tüketilmesini önerirdi. Yatmadan önce hafif bir yürüyüş yapmayı, zihinsel aktivitelerden uzak durmayı ve oda sıcaklığını serin tutmayı da tavsiye ederdi. Bu büyük süt ile birlikte kuru üzüm yemek kalbi kuvvetlendirir. Çok soğuk su içmek saç dökülmesine yol açar. Aç karnına banyo yapmak bedeni iç ısısından korur. Rüyada tatlı meyve görmek güzelliğin işaretidir. Limonlu su içmek karın yağlarını hızlıca eritir. Papağan sesi duymak işitme gücünü artırır. Ağaç ve bitkilerle yakın olmak yüzün geç yaşlanmasını sağlar. Bir derdi başkasıyla paylaşmak o derdin yarısını hafifletir. Sağlıklı olmak isteyen daima genç hayvan eti yesin. Hazımsızlıktan kaynaklanan baş ağrısı ve gaz için sabah aç karnına bir adet küçük kakule çiğnemek faydalıdır. Kakule mideyi güçlendirir. Fazla broiler, tavuk yemek saç dökülmesine sebep olabilir. Burun içinde çıkan bir çıban, dişlerde çürük oluşma ihtimalini gösterir. Dışkının beyaz renkte olması basurun işaretidir. Sol ayakta şişlik, kalp zayıflığının işaretidir. Paça pişirirken beyaz kimyon eklemek kötü kokuyu giderir. Ekmek ve yemeği aceleyle yiyen kadın, mizacında aceleciliğe meyilli olur. Ayak başparmağına susam yağı sürmek, adımların sağlamlığını artırır. Haftada iki kez bamya yemeği yemek, idrar tıkanıklığını giderir. Tırnakları dişle kesmek, görme gücünü zayıflatır. Göz şişliğinde gül suyu serpmek faydalıdır. Şeker hastaları mutlaka salatalık tüketmelidir. Yeşil biber, kanın pıhtılaşmasını engeller ve nefes darlığına iyi gelir. Her gün nohut tanesi kadar taze zencefil yemek yağlanmayı önler.
Deve eti bedendeki gücü artırır. Zamanında uyumak zihinsel baskıyı azaltır. Sabah aç karnına bal ile bekletilmiş incir yemek büyük kuvvet verir. Fazla tuz tüketmek kasları zayıflatır. Yağlı et yemek kısırlığa yol açabilir. Sabah aç karnına ılık su ile neem yaprağı içmek bedeni zehirli maddelerden temizler. Her gün yoğurt yemek mide ısısını dengeler ve cildi güzelleştirir. Yemekten önce su içmek sindirimi kolaylaştırır. Fakat hemen yemekten sonra su içmeyin. Zeytinyağı zihinsel zayıflığa, kalp hastalıklarına ve erken kırışıklıklara karşı faydalıdır. Sizlerden küçük ama etkisi çok büyük bir istirhamımız vardır. Videolarımızı hazırladığımız esnada çok ciddi emek sarf ediyoruz. Bu içeriklerin daha fazla insanın istifade etmesi için lütfen videoyu beğenin ve yorumlara şükür yazın. Yaptığınız bu destek dayanışması için çok ama çok teşekkür ederim. Bal ile su karıştırıp içmek bedensel gücü artırır. Susam yaprağı nezle, soğuk algınlığı ve öksürüğe iyi gelir. Yatmadan önce ayakları yıkamak uykuyu derin ve huzurlu yapar. Namaz ve secde bedensel ağrılar için en güzel ilaçtır. Güneş doğmadan önceki sabah havası zihinsel huzur ve kalp sağlığı için faydalıdır. Her gün en az on dakika tesbih çekmek veya sessizlikte durmak zihne tazelik verir. Tuzlu gıdaları fazla tüketmek tansiyonu yükseltir. Ölçülü olun. Sabah namazından sonra Kur'an okumak kalbe huzur ve nur katar. Yüzünde tebessüm taşıyan insan hastalıklardan daha hızlı iyileşir. Oruç tutmak bedeni, zihni ve ruhu arındırır. Yemekten önce besmele çekmek sünnettir ve zararlardan korur. Yüz kırışıklıkları için yumurta akını yüzünüze sürmek faydalıdır. Salatalık yemek mide ağrısını giderir. Hamile kadın çocuğunun teni açık olsun istiyorsa nar suyu içmelidir. Sert mercimek tanelerine okaliptüs yaprağı sürmek lekeleri giderir. Odalarda köşelere konan multani toprağı kertenkeleleri uzaklaştırır. Çörek otu bedensel gücü artırır, üzüm damarları rahatlatır. Misafirleri karanlıkta oturtmak bereketi azaltır. Kadının boynunda veya kulak arkasında fazla kıl varsa bu, hastalık veya uğursuzluk işareti olabilir. Kadının bacaklarında fazla kıl olması genellikle kız çocuk doğurmasına işarettir. Rüyada mango görmek sevinç ve erkek evlat işaretidir. Rüyada kendini hamile görmek mal ve servet alametidir. Yatmadan önce buruna üç damla badem yağı damlatmak cildi parlak yapar.
Banyodan önce Hindistan cevizi yağıyla masaj yapmak cildi yumuşatır. Aloe vera, jelini zerdeçal ile karıştırıp sürmek yüzdeki lekeleri giderir. Sabah aç karnına sütle acve hurması yemek cildi genç gösterir. Güneş doğmadan uyanan rızık, sağlık ve huzur bulur. Hareketsiz beden hastalığı çabuk çeker. Fazla uyumak zihinsel zayıflık ve tembellik getirir. Yemekten önce elleri yıkamak hastalıklardan korur. Acı sözü kabul etmek acı ilaç gibidir, faydası büyüktür. Uykusuzluk, öfke, baş dönmesi ve unutkanlığa yol açar. Suyu yudum yudum ve sakince için, hızlı içmek karaciğer ve böbreklere zarar verir. Kıymetli dinleyenler, Lokman Hekim'in kadim tavsiyeleri üzerine yazılmış önemli doçentlik tezlerinden birini aktarmak istiyoruz. Bu konu çok önemli ve hala bu tavsiyelerin geçerli olduğu savunulmaktadır. Konu, banyo yaparken idrar gelmesi hangi hastalığın belirtisiyle ilgilidir ve çok önemli bir meseledir. Bu halin ne anlama geldiğini ve hangi rahatsızlığın habercisi olabileceğini birlikte öğreneceğiz. Lütfen dikkatle dinleyin kardeşlerim. Çünkü bu bilgi hem sağlığınızı koruyacak hem de size yılların hekimlik tecrübesini aktaracak. Banyo yaparken idrar gelmesi, çoğu insanın başına gelebilen fakat genellikle üzerinde durmadığı bir durumdur. Lokman Hekim derdi ki, vücudun verdiği her işaret onun derinlerdeki halini haber verir. İşte bu halde bedende bazı rahatsızlıkların habercisi olabilir. Özellikle sıcak suyla yıkanırken mesaneden istemsiz idrar gelmesi, mesane kaslarının kontrolünü sağlayan sinirlerde veya kas yapısında zayıflık olduğunun işaretidir. Bedenimizin en önemli sistemlerinden biri idrar yollarıdır. Mesane, böbreklerden süzülen idrarı depolar ve ihtiyaç anında dışarı atar. Bu süreç kaslar, sinirler ve beyin arasında uyumlu bir işleyiş gerektirir. Eğer bu uyum bozulursa, yani mesane kasları fazla gevşerse veya sinir sistemi doğru sinyal gönderemezse idrar kaçırma görülebilir. Sıcak banyo sırasında bu durumun yaşanmasının sebebi, sıcaklığın kasları gevşetmesi, sinirlerin uyarı eşiklerini düşürmesi ve kontrol mekanizmasını zayıflatmasıdır. Bu hal, çoğu zaman mesane ısısı dediğimiz bir durumla da ilgilidir. Lokman Hekim'in tabiriyle bedenin içinde fazla bir sıcaklık, mesanenin normalden erken tepki vermesine sebep olur. Yani sıcak banyo sırasında mesane duvarındaki kaslar gevşer ve idrar istemsizce dışarı çıkar.
Bunun altında kronik idrar yolu enfeksiyonları, böbrek hastalıkları, prostat büyümesi erkeklerde, pelvik taban kaslarının zayıflığı kadınlarda veya sinir sistemi rahatsızlıkları yatabilir. Bu durumu önemsemek gerekir. Çünkü banyo sırasında idrar gelmesi sadece anlık bir gevşeme meselesi değil, ileride idrar tutamama sorununa dönüşebilecek bir işarettir. Kadınlarda doğum sonrası pelvik kaslarının zayıflaması, erkeklerde ise prostatla ilgili sorunlar bu hali tetikleyebilir. Bunun yanı sıra diyabet, sinir hastalıkları veya aşırı kafein tuz tüketimi de mesane kontrolünü bozar. Lokman Hekim, mesane sağlığı için şu tavsiyelerde bulunurdu. Soğuk ve sıcak arasında ani geçişler yapmamak, mesaneyi gereksiz yere zorlamamak, aşırı baharatlı ve asitli yiyecekleri azaltmak, pelvik kas egzersizleriyle mesane kontrolünü güçlendirmek. Ayrıca günde yeterli su içmek, idrar yollarının sağlığını korur. Ancak bu suyun çok soğuk olmaması, özellikle banyodan hemen önce aşırı sıvı alınmaması tavsiye edilir. Unutulmamalıdır ki, banyo sırasında idrar gelmesi utanılacak bir durum değil, bedeni anlamamız için bir uyarıdır. Nasıl ki gözümüzün kararması, dizlerimizin titremesi bize bedenimizin halini anlatıyorsa, bu hal de bize mesane sağlığımızı gözden geçirmemiz gerektiğini söyler. Eğer bu durum sık yaşanıyorsa, altta yatan sebebi öğrenmek için bir hekime danışmak gerekir. Erken teşhis, ileride doğabilecek ciddi sorunların önüne geçer. Lokman Hekim'in dediği gibi, hastalık ilk adımını attığında onu durdurmak kolaydır. Ama ilerlediğinde dağ gibi olur, yerinden oynatmak güçleşir. Bu sebeple kıymetli dostlar, banyo sırasında idrar gelmesi yaşarsanız, bunu görmezden gelmeyin. Bedenin bu ince işaretini ciddiye alın, sebebini öğrenin, önleminizi erkenden alın. Çünkü sağlığımız elimizdeki en büyük emanettir. Lokman Hekim'in en önemli ilkelerini yazmaya devam edelim. Lütfen sabırla dinleyin kıymetli kardeşlerim. Şimdi önemli konumuz olan meseleye gelelim kıymetli kardeşlerim. Hem baş ağrısının yok olması, hem uyku düzeninin sağlanması, hem de görme gücünün netleşmesi üzerine onun hikmetli sözleri ve tavsiyeleriyle bu edindiğimiz makaleyi aktarmak istiyoruz. Lütfen sabırla dinleyin. Lokman Hekimoğlu'na derdi ki, Ey oğul, başın sana ağır geldiğinde bil ki orada sadece ağrı yoktur, bedenin senden su, nefes ve dinlenme ister. Başını göğe kaldır, derin nefes al, taze havayı içine çek. Soğuk suyu ölçüsüz içme, gözlerini haramdan koru, zira gözün yorulması beynin yükünü artırır. Şakaklarına tatlı yağ ile masaj et, böylece kanın sakinleşsin. Bu nasihat, baş ağrısının kökünü anlamak için bir anahtar gibidir.
Kadim bilgilerde baş ağrısı, çoğu zaman bedenin nem ve hararet dengesinin bozulmasıyla açıklanır. Bu dengeyi sağlamak için ağır yağlı yemeklerden, aşırı baharattan uzak durmak, bol su içmek ve temiz havada yürümek tavsiye edilirdi. Uyku meselesinde Lokman Hekim oğluna şöyle seslenirdi. Ey oğul, uyku bedenin gıdasıdır. Onu eksik edersen ruhun huzursuz, bedenin dermansız kalır. Yatma vaktini geçirme, zira gece yarısından sonra uyku, gündüz uykusuna benzemez. Yatmadan önce ayağını yıka, gönlünü arındır, kalbini Allah'a bağla. O zaman uykun hafif değil, huzur dolu olur. Kadim tıpta uyku, karaciğerin temizlenmesi, beynin dinlenmesi ve bedenin onarılması için elzem görülürdü. Uyku öncesinde ağır yemek yememek, tatlı bir yürüyüş yapmak ve zihin meşgalesini bırakmak bu yüzden tavsiye edilirdi. Görme gücü hakkında ise şöyle buyururdu. Ey oğul, gözler kalbin penceresidir. Onları koru ki gönlün de aydın kalsın. Gözünü fazla yorma, uzaklara bakarak dinlendir. Havucun, hurmanın, bademin, ıspanağın bereketinden faydalan. Sabah kuşların namesini dinle. Onların sesi göz ve kulak sinirlerini diriltir. Güneşin ilk ışığında yüzünü göğe çevir, bu nur gözünün nurunu artırır. Kadim hekimler, göz sağlığı için hem beslenmeyi hem de tabiatla teması önemserdi. Bu üç konu, baş ağrısı, uyku, görme, bir zincirin halkaları gibidir. Birindeki eksiklik diğerini zayıflatır. Baş ağrısı çoğu zaman uykusuzluktan veya göz yorgunluğundan gelir. Uykusuzluk görme gücünü etkiler. Görme sorunları ise zihni yorar, baş ağrısını besler. Lokman Hekim'in dediği gibi, ey oğul, bedenine iyi bakmak sana emanet edilen bir hazineye sahip çıkmaktır. O hazineyi kaybedersen dünyada huzur, ahirette ecir azalır. Rabbim bizlere sağlıklı beden, huzurlu uyku ve berrak görüş nasip etsin. Bu öğütleri hayatınıza kattığınızda hem bedeniniz hem de gönlünüz şifa bulacaktır.